Herkese merhabalar, iyi bayramlar hepinize.
İyi bayramlar.
Mükemmel bir bayram geçirmeniz dileğiyle biz başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz. Şimdi direkt açılışı Şile'de yapalım dedik.
Aynen.
Ee, sabahın <laughs> ilk ışıklarıyla <laughs> diyormuşum.
Aynen.
Ee, kahvaltıya geldik.
Cümbür cemaat bir kahvaltı yapalım dedik.
Aynen. Kahvaltıyı da çekerim. Çok iyi bir yerdeyiz.
Kahvaltıya nereye geldik? Boşnakköy, Yeniköy, Tadım Gözleme.
Evet. Evet. Zaten size önceden de söylemiştik burası çok iyi diye.
Kesinlikle tadım gözlemeye gelmeniz gerekiyor.
İzlemeye devam edin. Aynen, izlemeye devam edin. Hadi görüşürüz.
Evet Şebnem Hanım. Şöyle şuraları bir göstereyim mi, ne dersin?
Göster bakalım buraları. Burası çok güzel bir yer.
Burası. Cıvıl cıvıl kuş, kuş sesleri geliyor bir de. Evet, şurası tadım gözlemenin.
Bir şey diyeceğim. Ben burada bir düştüm var ya.
Evet, tam şurada.
Üf.
<laughs>
Üf. Böyle bir düşüş yok. Diz kapağım <laughs>
Hemen geliyorum sana Şebnemciğim. Evet. Diz kapağın komple.
Eşofman almıştım yeni, o gitti.
Hmm.
Çok kötü.
Bir de yeniydi. <laughs>
Evet, yeni oldu için yeni zaten.
Evet, tadım gözlemenin şöyle bir girişi var. Hemen içeri doğru giriyoruz. Buyurunuz Şebnem Hanım, buyurunuz. Dikkat et ama bu sefer.
Dikkat et bebeğim.
Şöyle bizi...
Ee, sana bir soru, bu havada tavuklar açık mıdır?
Değildir galiba.
Bana da öyle geldi. Ama olduğum yere düştüm.
<laughs> Şurası bizim kahvaltı köşemizdi değil mi?
Evet. Genelde burada kahvaltı yaparım.
Oo, İlker'cim hoş. Bu şeyin, Özlem ablanın efsane <laughs> kaktüsü galiba.
Bilmiyorum.
Baksana, bo- botaniğe çevirmiş buraları.
Çok güzel olmuş.
Şuraya, şuraya bir tabela koymalı. Özlem'in köşesi diye. Gel gidelim arkaya doğru. Gidelim mi arkaya doğru? Arkaya doğru gidelim. Geç. Oradan değil, şuradan ya.
Oradan.
Burada mı otur? Oturamayız ki buraya kadar kişi.
Evet, oturamayız. O zaman biz içeriye geçeriz herhalde ya. Öyle gözüküyor.
Sera.
Ha şura.
Ya aşkım aynı.
Bakalım.
Çok tıklım tıklım olacak.
Şebnem Hanım, Şebnem Hanım. Nasıl geçiyor bayram?
<laughs> Daha yeni başladı. <laughs> Nasıl geçmesini istersin?
Bilmem.
Hangi açıdan soruyorsun?
Genel açıdan soruyorum. Yorucu mu?
Güzel. Yani bebişten dolayı çok da şey değilim aslında.
Hmm.
Yani ağır, ağır bir yorgunluk hissetmiyorum. Gün sonunda daha çok.
Bizimkiler nerede kaldı acaba? Biz hep, er, biz hep erken geliyoruz.
Beşinci uykularında değildir.
Uyanamıyorlar abi, uyanamıyorlar. Biz dokuz dedim mi ayaktayız.
Ben niye sen bir şeyler konuşurken seni böyle özellikle çok inceliyorum?
Ben de seni öyle.
Çok inceleyesim geliyor ama.
Şimdi bizimkiler geldiğinde Merto herhalde şuraya bir atlar. Şuna mı atlar?
Salıncağı değil.
Ya da gerçi şuna uzatırız onu.
Hamaktır. Hmm.
Buna bırakırız, biz rahat rahat yemeğimizi yeriz.
Evet, tabii tabii kesin.
Hadi sen kapat. Hayır sen.
Hmm. Zafer'in kombinini beğendiniz mi? Yeni aldı. Gömleği çok güzel.
Bakın şurada bir tane şey düşmüş.
Kibrik mi?
Yok. Kiprikten siyah bir boya parçası düşmüş.
Hmm, rimel.
He.
Rimmel London.
Şey.
Şaka.
Diyordum ya, badana boyası. Göz bölgesi var. <laughs>
Ha. Bende bir şey yok şu an.
Evet. Şey yapmıştım ya, yorumlamıştım ya senin.
Evet, çok iyiydi. Çok iyiydi. Bizim e, Instagram'da şey var. Zafer'in benim makyajımı yorumladığı, da yorumladığı da değil anlattığı bir video çok eğlenceli.
Hmm.
Bildiğin otosanayiye döndü o video.
<laughs> Burada bir tane pişo var. Pişo? Ne yapıyorsun lan?
Pişi pişi çok tatlısın desene.
Pis, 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 pis.
Çok güzelmiş.
Bir şey yakalamaya çalışıyor ama
Yakalamaya çalışmıyor. Onun başka bir sebebi var, söylemiyor.
tırnağını mı kaşıyor? Evet, kamera bize döndü Şebnem.
E abone olmamışlar hala.
Aa.
Hmm.
Kim o abone olmayan?
Bakayım. Çok anlamıyorum buradan ama abone olursa görürüm onu.
Gelsin aboneler.
Evet arkadaşlar, burası Boşnak Köyü Yeniköy'ün girişi. Çok mükemmel yeşillikleriyle meşhur ve Boşnak böreğiyle meşhur.
Meşhur.
Tadım gözlemede Boşnak böreği, Boşnak mantısı yemeden dönülmez yani, öyle bir yer. Bir de
Hmm, ama bir, bir tık virajlı. <laughs>
evet biraz virajlı ama ileride yolda o kadar güzel fotoğraf çekmelik bir yer var ki gelin damat falan çekimleri aynen bak tam olarak burada yapılıyor.
Evet, tam burada.
Burada aynen genelde Şile'de evlenenler şurada fotoğraf çekmeden şey yapmıyor hani. <laughs> Aynen evlenemiyorlar öyle bir şey.
Evlenemiyorlarmış falan.
Biz biz çekinmedik burada gerçi ama yani genelde şu alanda bir fotoğraf çekiliyor yani. Güzel değil mi ama?
Çok güzel.
Evet. Cuma'dan çıktık. Dedeyi denize götürüyoruz.
Yalan söyleme.
Vallahi ben Cuma'daydım, üst kattaydım.
<laughs>
Abi bence bu şeyde.
Çarşıya gitmiyoruz abi ya.
Gideriz ya, söyle.
Gitmeyiz gitmeyiz, yürü yürü.
Yok mu?
Yürü ya, bırak baş. Kalabalık kalabalık abi, görmüyor musun?
Gitmeyiz abi çarşı.
Yalandan. Normalde gideriz de. Kalabalık.
Senin gömleğini almış lan çocuk, bak sağda.
Kalabalık. Zafer abimi özledik.
Geçebilir miyiz?
Ver abim.
Sağ olsun.
Dayı.
Bursa'dan geldi Gire'yi Alankaya'ya bırakmaya.
Dede şurada durayım mı? Topu şişirteceğim mi?
Abi burada şişirtme yoktur ya.
Dur bakayım abi, dur. Ulan dur bari bir şey şansımızı deneyelim.
Duran bakayım şurada. Bir sor bakayım.
Buna basınca markaya geçiyordu abi. Üç kere.
Üç kere basınca hızlı hızlı.
Evet, bayram kalabalığı.
Heh. İpini koparan Şile'ye geliyor.
Vallahi ne varsa Şile'de. Biz bu kadar gezemiyoruz Şile'de. Zafer abi güzelmiş ama ha.
Ne, kamera mı?
Ha, vallahi çok.
Güzel ya, hem gimbal özelliği görüyor hem kamera özelliği. Ama yan çevirme. Yan çevirirsen YouTube'a uymaz.
Evet Zafer Bey.
Evet, yine yeniden merhabalar arkadaşlar. Size ufak bir böyle Şile gezisi planı tanıtımı yapalım diyoruz. Böyle çok yormadan dinlene dinlene bir Şile gezisi yapalım beraber dedim. Ufak böyle gizli yerler de göstereceğim. Gezdireceğim sizi biraz Şile'de.
Hadi bakalım Zafer Bey.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bu arada kostüm değişikliği oldu.
<laughs>
En azından benim için. Zafer Bey, buralar neresi diye geçiyor tam olarak?
Buralar Çayırbaşı'nın arka yolları, Kıran Yol diye geçiyor. Ya neden Kıran Yol diye geçiyor bilmiyorum ama Kıran Yol olarak kalmış adı.
Kıran yolu mu, kral yolu mu?
Kıran Yol.
Tamam.
Herhalde yolun kırığı anlamına geliyor ki arka yol, burayı kimse kullanmıyor.
Ha, ekstra.
Şu an ön yol çok kalabalık.
Hı hı.
Bu yolu kimse bilmediği için biz buradan Şile merkeze doğru gidiyoruz. Genelde biz bu yolu kullanıyoruz ve
Hadi bakalım. Bu arada Şile aşırı kalabalık.
tabii tabii biz belki limana giremeyebiliriz yani, o derece kalabalık.
Şu an.
Çünkü
Bayram olduğu için e, aşırı kalabalık şu an.
Aynen, aşırı kalabalık Şile.
Bakalım hayırlısı yani. Gazamız mübarek olsun.
Yani ya zaten genelde böyle tatillerde yani şehir dışı planı yapmayanlar yakın diye Şile'ye kaçıyor. Hem denize giriyorlar hem geziyorlar falan.
Evet.
Güzel oluyor yani. Bak şu gördüğün ev var ya, yıllardır burada ama kimin olduğunu bilmiyoruz. Öyle boş bırakılmış gidilmiş yani.
Yaklaşık bir on beş dakikadır trafikle beraber şu an <laughs> Şile'nin makul plajlarının oradayız.
Hmm. Aynen.
Aqua Beach diye geçiyor.
Aqua Beach uzun kum plajı olarak geçiyor Ağlayan Kaya tarafında ama şu kalabalığı görüyorsunuz.
Hı hı. Şöyle bir yer.
Yani buraya bayram tatillerinde gelmek gerçekten çok büyük sıkıntı. Hafta sonu da böyle bir sıkıntı ama hafta içi böyle bir izni kaçamağı olan bir gelse, hani buranın tadına bir varsa hafta içi çok kimse olmuyor.
Hı hı.
Çok güzel oluyor buralar.
Hı hı.
Ama
Bence Eylül sonu, Ekim gibi.
tabii tabii Eylül, Ekim. Evet, çok güzel.
Çok daha uygun olabilir.
O zaman hatta deniz de sıcak oluyor.
Buradan giriş hatta. Eğer halk plajı haricinde bir şey düşünüyorsanız burası daha uygun diye düşünüyoruz. Bu arada kadınlar için ayrıca bir plaj var. Ala diye geçiyor. Hatta şöyle göstereyim. Şurada bir tabela var. İçerisinde e, havuzu da var. E, sadece kadınlara özel. Hani gitmek isterseniz diye. Dipnot. Evet, şimdi Zafer kendi ortaokulunu gösterecek size. <laughs> Değil mi Zafer Bey? Değil mi?
Evet evet.
Adı yetmiş beş.
Bizim çocukluğumuz buralarda geçti.
Hmm.
yetmiş beşinci yıl İlköğretim Okulu, daha doğrusu Orta Öğretim Okulu diye geçiyor. Şu gördüğünüz okul.
Şurası. Vay be, nostalji be.
Ya şurada spor salonumuz vardı. Ha biz bir de buralarda kantinde falan yemeği beğenmediğimiz için hani bayağı burada yemeği beğenmiyorduk. Ta şu tepeye çıkıyorduk karşıya. Gösterebilirsin orayı.
Hı hı.
Ta oraya çıkıyorduk. Orada bir bakkal vardı. Salam ekmek arası yapıyordu yetmiş beş kuruşa.
Vay be.
<laughs> Salam kaşar ekmek arası yiyorduk o zaman.
<laughs> İyiymiş.
Evet Şebnemciğim. Burası neresi biliyor musun? Şile'nin en eski yerleşim yeri. Kalafatçı Sokağı. Şöyle evleri de, hatta tarihi evleri var. Ee, bu evlerin mimarisini bozamıyorlar. Hani yıkıp yerine yeni bir ev yapayım şeyi izni yok. Şöyle göstereyim. Ancak restore edebilirler. Bu arka taraf en azından şey, e, sonradan yapılan yerleşim yerleri. Biz şu tarafa doğru ilerleyeceğiz.
Neden? Bu taraftan Fener'in oraya çıkıyor.
Çünkü buradan Fener'in oraya çıkacağız.
Orası aşağı.
Hayır canım.
Evet.
Ya bak, koskoca Şileliyim. Yıllardır Şile'de yaşamışım. Hangi sokaktan çıkacağımı bilmiyor muyum sence ben?
Bence bilmiyorsun.
Biliyorum. Bu sokaktan çıkmıyoruz.
Şöyle çok tatlı evler var.
Ben de altı senedir Şile'de. Ne de olabilir.
Şu çok tatlı evleri hemen dibinde şöyle evler. <laughs> Görüntüyü bozuyor maalesef.
Birazdan Zafer kapak olacak bu arada.
Hayır canım.
Tabii.
Hayır canım. Şile Feneri bayağı ileride.
Yok.
Yani bayağı ileride değil de ileride yani. Çıkmamız gereken sokak bu sokak değildi. Kesinlikle bu sokak değildi. Bak, ta oraya kadar yürüyeceğiz. Evet. Yavaştan Şile Feneri'ne doğru yaklaşıyoruz. bin sekiz yüz altmış. Eskiden e, şu an burada Cafe Gut da var. Eskiden burada şey vardı. Kavala Parkı diye geçiyor. Şöyle tarihi iki evin arasından geçiyoruz. Tam karşımızda mükemmel heybetiyle Şile Feneri bizi karşılıyor.
Her sene değiştiriliyor rengi bu arada.
Hayır, rengi değişmiyor da şey, restore yapılıyor, yeniden boyanıyor. Şöyle göstereyim. Şile Feneri bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Fransızlar tarafından yapılmıştı. Hatta Şile Feneri'ni şöyle bir göstereyim size.
Şeylerle, rehberlerle ikisiyle birlikte. Ondan sonra tartışırken o zaman dur dedim, arayayım seni dedim. Bu aşağı indi herhalde dedim. Çağırayım bari.
Ee, dünyanın en büyük ikinci feneri. Birincisi de Fransa'da diye biliyorum ben.
Size şimdi bir manzara göstereceğim. Şuraya bakın. Burası Fener'in orada manzarası diye geçiyor. Neresi burası tam olarak?
Ya karşı taraf Şile Kalesi.
Evet.
Şurası e, altı fusa, üstü ya bahçe bahçe deniyordu.
Hı hı.
Maşaklık falan deniyordu.
Maşatlık.
Aynen.
Denize giren insanlar var.
Yani şu karşıdan çok güzel fotoğraflar falan çıkabiliyor.
Evet. Baksanıza kayaların üzerinde de insanlar denize giriyor.
Şu kayanın üzerine ben de isim yazmıştım.
Ne ismi?
<laughs> Ergenken. Kendi ismimi yazmıştım.
Emin misin Zafer Bey?
Şile'ye gelince zipline yapma fırsatınız da var. Geçen sene herhalde yüz liraydı.
Yoktu.
Hayır vardı. Geçen sene açıldı. yüz lira falandı. Şu an ne kadar bilmiyorum. İşte şuradan hemen
Şuradan başlıyor. Ta karşı şeye kadar, adaya kadar, kalenin olduğu yere.
göstereceğim. Evet. Buradan başlıyor. Şöyle şurada bir yerde bitiyor gördüğünüz gibi. Şile'de uygun fiyata kahve içmek istiyorsanız Şile Belediyesi'nin şu Cafe Gut'ta yerlerini tercih edebilirsiniz. Şebnemcim, Şebnemcim. Şu gördüklerin normalde yetmiş beş tutuyor.
Hı hı.
Ama Şile kartı olduğu için yüzde on indirim oldu. İşte yedi buçuk lira gibi bir indirim olmuş oldu. altmış yedi buçuk tuttu.
Benim şile kartım yanımdaydı söyleseydin.
Benim var.
Aa, iyi.
Aha, Şile kartla aldım zaten. Öyle yani, Şile kartınız varsa Şile'de bir tık avantajlısınız.
Evet, Şile Çarşı'nın girişi. Güzel akşam yürüyüşü ve dondurma yeme olabilir burada. Güzel doğal taşlar ve takı tezgahları var. Tam belediye meydanının ortasında. Arka tarafta da böyle mükemmel tezgahlar var. Buradan doğal taş falan alabilirsiniz. Şuradan süt mısır alabilirsiniz. Şurada da yine aynı şekilde takılar, taçlar, yüzükler falan. Neymiş o? Şebo?
Kültürel açıdan evet, hepsi çok iyi ama bunun dışında gerçekten çok
Bu da Tolga.
Hadi ya, çocuk ağaç oldu. Kaybiş. <laughs> Biz de işte böyle oturup halı saha izliyoruz yani. Giray. Merhaba.
Giray hakem.
Evet arkadaşlar, bayramın <laughs> bayramı bitiriyoruz yavaş yavaş.
ellinciye çekiyor bu videoyu.
Bu ellinci çekişim bölünüyordu. Şu an bölünmeyecek herhalde. Benden bu kadar. Görüşürüz.
Al bakalım.
Tolga'ya verme.
Biz de mi düzeleceğiz?
Bir şey söyleyeyim mi?
Tolga'yı verme. Tolga'yı yine linçleyelim.
Yo, hiç de linçlenmedi. Gayet güzeldi. Bayramın son günü.
Ben laf ettim.
Şile çok kalabalık. Yazın gelmeyin. Yani akıl kârı değil.
Yazın değil.
Eylül sonu gelin. Ne bileyim, kışın gelin.
Bayramda gel.
Gelmeyin. <laughs> Daha iyi bir seçenek. <laughs> Neyse hadi görüşürüz o zaman. Bakın burada da arkadaşlarımız var. Tamam, yeter bu kadar. <laughs>